Oy oy oy. Çıkasın bacım vah vah. Gül vereyim derken diken vermişim, dikenli bahçeden çıkasın bacım oy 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 oy. Çıkasın bacım vah vah. Vura vura bu bağrını delmeden, başa kalkıp eller sana gülmeden, gözlerinden kanlı yaşı silmeden, namert gömleğini yakasın bacım oy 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 oy. Yakasın bacım vah vah. Gözlerinden kanlı yaşlar silmeden, namert gömleğini yakasın bacım oy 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 oy. Yakasın bacım vah vah. Gül Ahmet'im dökülecek bu dava, üzerine essin tertemiz hava. Senin için yalvarırım Allah'a, kırmızı kordele takasın bacım oy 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 oy. Takasın bacım vah vah. Senin için yalvarırım Allah'a, kırmızı kordele takasın bacım oy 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 oy. Takasın bacım vah vah. Bağdat'ın hamamları yanıyor külhanları. Bağdat'ın hamamları yanıyor külhanları. Nacayip baş bağlar Şeyh köyü hanımları. Nacayip baş bağlar Şeyh köyü hanımları. Aman meleğim nasıl edeyim, Seko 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 gel yanıma. Aman meleğim nasıl edeyim, Seko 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 gel yanıma.